Selamlar, sevgiler, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden hemen önce sizlere çekilişimizin şartlarını ve çekilişimizin ayrıntılarını paylaşmak istiyorum. Ee, çekilişimiz elli adet formayla sınırlandırılmakta ve elli adet formayı yirmi Kasım gecesi dağıtacağız değerli arkadaşlar. Kanala abone olaraktan çekilişe katılım sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Abone olmanız çekilişe katılmanız anlamına geliyor. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Biliyorsunuz Hakim Ziyech'in gerçekten son zamanlarda Galatasaray'da oynamamasının bir e, nedeni vardı. Sakatlığından ötürü Hakim Ziyech son zamanlarda forma şansı bulamıyordu. Ancak şu an itibariyle Hakim Ziyech'in sakatlığı bitmesine rağmen hala forma şansı bulamıyor. Bu forma şansını neden bulamadığını ve hala maçlara neden çıkamadığını biraz araştırdık değerli izleyenlerimiz. Aslında Hakim Ziyech'in takımda mutlu olmadığını ve takımdan ayrılmak istediğini öğrendik değerli izleyenlerimiz. Gerçekten e, böyle yıldız bir futbolcunun, yıldız bir e, ayağın bu denli oynatılmaması, hele hele böyle bir e, takımda, Galatasaray gibi büyük bir camiada gerçekten oynayamaması, şans bulamaması çok e, yazık oldu. Gerçekten Galatasaray'a da yazık oldu. Hakim Ziyech gibi bir ayağı kaybedecekler ve Hakim Ziyech'in sezon sonunda takımdan ayrılacağını sizlerle e, sizlerle paylaşayım değerli izleyenler. E, büyük ihtimalle ya Ocak ayında ya da yaz transfer döneminde Hakim Ziyech takımdan ayrılacak. Çok çok büyük bir olasılıkla takımdan ayrılacak. Sürpriz olmazsa takımda kalacak diyeyim. Yani bu denli e, takımdan ayrılmak istediğini söyleyeyim sizlere. Gerçekten şu an takıma takımdan ayrılmaya çok sıcak bakıyor ve hani kesin ihtimalle takımdan ayrılmak istiyor Hakim Ziyech. Yani bu kadar e, oyuncuyu sinirlendirecek, bu kadar takımdan kesin ayrılma gözüyle bakacak bir e, olay oldu mu olmadı mı onu bilmiyoruz yönetim ve kulüp tarafından. Ancak oyuncunun hani e, çoğu zaman oynayıp oynamak istemediği e, gündemler arasındaydı. Oyna, oynamak istediği maçlarda büyük ihtimalle Okan Buruk'un kendisini dinlendirmesini e, sineye çekmiş. Büyük ihtimalle hani ona bir e, dolmuş olabilir. Yanı sıra bakıyoruz herhangi bir e, sıkıntısı var mı diye, oyuncunun herhangi bir sıkıntısı yoktu. Yani daha önceki dönemlerde Galatasaray oynadığı maçlarda herhangi bir sıkıntısı yoktu. Daha bayağı güzel goller de atıyordu. Manchester United'a karşı güzel golleri vardı. Şampiyonlar Ligi'nde keza Süper Lig'de de mükemmel goller atıyordu. Ancak ne olduysa sakatlıktan sonra oldu. Hakim Ziyech sakat olduktan sonra hani biliyorsunuz sakatlıktan sonra hani sakat halde oynayamayacağına göre yani sakatlığının bitmesini gere-, bitmesini bekliyordu yönetim ve Okan Buruk. Sakatlık bittikten sonra bu sefer Hakim Ziyech oynamamaya başladı. Bu sefer kendisi oyuna girmemeye başladı. Yani Okan Buruk'un her ne kadar oyuncuyu kadroya e, dahil etmesine rağmen oyuncu istemiyormuş değerli arkadaşlar. Yani Bir nevi Hakim Ziyech'in bu noktada ayrılmak istediğini söyleyebiliriz. Yani zaten bu ipuçlarda, bu e, oynamama gibi durumlarda oyuncunun takımdan ayrılmasını bir ışık yakıyor değerli izleyenlerimiz. Bu çok yazık oldu gerçekten, tekrar ediyorum. Böyle denli bir futbolcunun, böyle yıldız bir futbolcunun hele hele e, dünya kulüplerinde, özellikle dünya devlerinde e, forma giymiş bir futbolcunun takımdan ayrılması gerçekten yazık oldu diyeyim. Değerli izleyenlerimiz, sizlerin görüşleri de bizler için önemli. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup çekilişe katılmayı da bizden esirgemeyin değerli izleyenler. Görüşmek üzere.